Bana bak abi, mala baksan. Şimdi mala baksan. Altı yosta aynı mala maşallah.
Adın ne?
Osman.
Osman.
Bizim azan Osman Feyaz.
Şimdi bana Osman, altı numaralı Osman, hurma pazarı.
Evet olur. İnşallah.
Şimdi bana Allah yazan çekirdek hurma bulacaksın.
Evet. Tamam canım.
Bulur musun?
Evet olur olur var. Bu acaba Peygamber Efendim hurma mı?
Hadi bul bakalım Osman.
Buraya Allah yazdı mı?
Peygamber. Bakın nasıl?
Burada mı? Bu Allah yazdı mı? Tamam.
Nasıl bakayım? Yakın, yakınlaştır, yakınlaştır.
Baktın mı siz? Evet. Her taraf yazdı.
Nerede özellik?
Bu Allah yazdım buraya.
Yazdı.
Evet.
Hani nereden belli abi?
Bu Peygamber Efendim hurma mı?
Aç bakalım çekirdeği.
Şey karda yazdım.
Açalım, çekirdeği açıyoruz. Evet.
Bu tarafta burada bak. Burada bak.
Bir saniye. Hani?
Burada mı?
Bakayım bir saniye. Yakınlaştır. Yakınlaştır. Bakayım.
Burada burada evet. Bu tarafta. Burada buraya baktın mı? Bu, bu taraf. Bu yakın. Bu, bu yazdım burada. Evet yazdım.
Yazalım mı bakayım?
Yazdım bunu. Kaç kilo mu?
Sen gördün ama. Ha?
Buraya bak. Buraya bak. Tamam.
Ha, ha.
Ha.
Bakayım.
Baktın mı? Baktın mı?
Dur, dur.
Doğru mu biz? Ben doğru mu abi?
Evet, evet. Doğru, doğru.
Aa, evet.
Evet, doğru. Bak tepesini.